Morutan için sürpriz karar. Transfer döneminde yıldız isimleri kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar yabancı oyuncu sınırı nedeniyle bazı isimlerle yolları ayırmak zorunda kalmıştı. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda Rumen oyuncu Morutan İtalya Serie B ekibi Pisa'ya gönderilmişti. İtalya'ya çabuk uyum sağlayan Morutan gösterdiği performansla adeta takımının vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Yıldız oyuncu Serie B'de sahaya çıktığı on dokuz maçta beş kez gol atmayı başarırken yedi kez de asist yaparak takımına önemli bir katkı verdi. İtalyan kulübü Morutan'ın muhteşem performansı nedeniyle sezon sonunu beklemeden Galatasaray'ın kapısını çaldı. Pisa isterse otuz bir Mayıs iki bin yirmi üçe kadar Galatasaray'ın hesabına beş buçuk milyon euro yatırmak suretiyle oyuncuyu kalıcı olarak transfer etme hakkına sahip. Galatasaray'a ilk teklifini ileten İtalyan ekibi üç buçuk milyon euro karşılığında Morutan'ı transfer etmek istiyor. Galatasaray ise piyasası oluşan ve birçok İtalyan ekibinin gözüne giren Morutan için beş buçuk milyon eurodan aşağı bir bedele imza atmaya yanaşmıyor. Galatasaray'dan Yerson Mosquera hamlesi. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'da günün bir diğer maddesi ise takıma yapılacak takviyeler. Yıldız transferler yaparak taraftarlarını mutlu eden Cimbom'da gündemde stoper transferi var. Abdülkerim Bardakçı ve Nelsson'dan son derece memnun olan Okan Buruk, Emin Bayram ve Matias Ross'un daha çok yol kat etmesi gerektiğini düşünüyor. Nelsson'a gelen cazip teklifler sonrasında yıldız savunmacıyı elden çıkarmak zorunda kalabileceğini de hesaba katan Galatasaray, stoper listesinin tepesine Yerson Mosquera'yı yazdı. Premier Lig ekibi Wolverhampton forması giyen Yerson, İngiliz ekibinde forma şansı bulmakta güçlük çekiyor. İngiliz ekibiyle iki bin yirmi altı yazına kadar sözleşmesi bulunan Mosquera'yı satın alma opsiyonuyla kiralamak isteyen Sarı Kırmızılılar, yirmi bir yaşındaki savunmacıyı kadrosuna katmak için görüşmelere de başladı. Kolombiyalı stoper iki bin yirmi bir yazında Wolverhampton'a beş milyon euro bedelle transfer olmuştu. Yaz transfer döneminde de Galatasaray'ın gündemine gelen yirmi bir yaşındaki oyuncu, bu sezon İngiliz ekibinin A takımında görev alamazken U yirmi bir takımıyla ise dört maça çıktı. Yerson transferinde pürüz çıkması halinde Galatasaray'ın listesinde bulunan diğer stoperlerse Nawrocki ve Mehmet Yeşil.
Galatasaray sezon başında da gündemine gelen Jamaikalı golcü Shamar Nicholson için düğmeye bastı. iki bin yirmi altı yılına kadar Rus ekibi Spartak Moskova ile sözleşmesi bulunan oyuncu için Sarı Kırmızılı Kulübün kiralama teklifinde bulunacağı öğrenildi. Oyuncunun menajeriyle temasın kurulduğu da gelen bilgiler arasında. yirmi beş yaşında ve bir doksan iki boyunda olan Shamar Nicholson ceza sahasında etkili bir isim olarak tanınıyor. Güncel piyasa değeri yedi milyon euro civarında olan oyuncu için Galatasaray'ın kısa bir süre içinde satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunacağı, menajeriyle yapılan görüşmenin ise olumlu geçtiği ifade ediliyor. Jamaika milli takımıyla da otuz iki kez boy gösteren Shamar Nicholson bu maçlarda on kez fileleri sarsmayı başardı. Geçtiğimiz yaz transfer döneminde de adı Galatasaray'la birlikte sıkça anılan Shamar Nicholson hava toplarında da rakip savunma için son derece büyük bir tehlike olmasının yanında çok iyi kullanabiliyor. Galatasaray'dan Forvet'e Okaka hamlesi. Galatasaray'da golcü operasyonu resmen başladı. Sarı Kırmızılılar forvet hattını güçlendirmek için kolları sıvadı. Erden Timur operasyonla bizzat ilgilenirken Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de transferler için çok ciddi bir çalışma yaptıklarını ve önemli takviyelere imza atacaklarını müjdeledi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında mutlaka şampiyon olmak isteyen Galatasaray'da öncelikli hedef takıma önemli katkı sağlayacak oyuncularla anlaşmak. Sarı Kırmızılılar çalışmalarını bu doğrultuda sürdürürken İtalyan basınından Tutto Mercato Web, Galatasaray'ın Başakşehir forması giyen Stefano Okaka ile ilgilendiğini belirtti. Habere göre Mario Balotelli sonrası gol bölgesinde sıkıntı çeken Adana Demirspor'da sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Okaka'yı kadrosuna katmak istiyor. Mauro Icardi'den çok memnun olan Cimbom, dünya yıldızının arkasını da Okaka ile doldurmaya çalışacak. Galatasaray'dan Cho Gui-sung hamlesi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında alınacak şampiyonluğu hem Türkiye'nin en başarılı takımı olarak hem de maddi çerçevede çok önemseyen Galatasaray'da transfer operasyonu devam ediyor. Sarı Kırmızılılarda forvet hattı için gündeme gelen son isim Uzak Doğu'dan. Daily Record, İskoç temsilcisi Celtic'in kadrosuna katmak istediği Güney Koreli forvet Cho Gui-sung'la Galatasaray'ın da ilgilendiğini belirtti. Sung'la daha önce Fenerbahçe'nin de ilgilendiği belirtilmişti. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu Cho Gui-sung çocukken defansif orta saha oynarken iki bin on yedide forvet pozisyonuna geçince kendini göstermeye başladı ve Kore Ligi'nde çıktığı otuz beş maçta yirmi bir gol atıp beş de asist yaparak dikkatleri üzerine çekmeyi başardı.
Dünya Kupası'nda da Güney Kore'nin Gana'ya mağlup olduğu karşılaşmada oyuna sonradan girerek üst üste attığı iki golle dikkatleri üzerine çeken yirmi dört yaşındaki oyuncu, dev turnuva sırasında verdiği bir röportajda, "Hava topları çok iyi olduğum bir konu ama bence savunmada yaptıklarım da benim önemli bir gücüm. Takım defansına ön alanda yaptığım pres ve savunmayla önemli bir katkı sağlayarak diğer pozisyonlardaki arkadaşlarımın yükünü azaltmaya çalışıyorum. Bunu yapmak bazen zor olsa da ön plana çıkan bir özelliğim olarak görüyorum" ifadelerini kullanmıştı. Galatasaray Carlos Vinicius'un peşinde. En az bir golcü transferi yapmayı hedefleyen Sarı Kırmızılılarda gündeme flash bir isim geldi. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Fulham'ın formasını giyen Carlos Vinicius'la temasa geçildiği öğrenildi. Teknik ekibin listesinde ilk sıralarda yer alan yirmi yedi yaşındaki oyuncu için görüşmeler başladı. Brezilyalı forvet bu sezon on bir maçta görev aldı. yirmi yedi yaşında ve bir doksan boyunda olan Carlos Vinicius daha önce de Sarı Kırmızılı ekibin gündemine gelmişti. Teknik kapasitesi yüksek ve hava toplarında da etkili bir isim olan Brezilyalı santraforun güncel piyasa değeri beş milyon euro civarında. Ancak Vinicius iki bin on dokuz yılında on yedi milyon euro karşılığında Napoli'den Benfica'ya transfer olmuştu. Sol ayaklı bir santrafor olan Carlos Vinicius daha önce Benfica, Tottenham, Napoli ve Monaco takımlarında da forma giymişti.